Merhaba sevgili kova burçları ben Ayşe abla haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek bu hafta sevgili kovalar. Adalet hukuk bu konularla ilgili miras davası, emlak alım satım bu işlerle ilgili bazı işler, prosedürlerle uğraşmak zorunda kalabileceğiniz bir hafta sürpriz haberlerin geleceği ve sürprizlerin arkasından da bir para, bolluk, bereketin olacağı bir hafta inşallah sevgili kovalar. Üzüldün, sıkıldın, ihanete uğradın, aldatıldın kendince. Ortaklık vardı, bitti, ihanet, dolandırıcılık vesaire. Ama artık bunların hepsinden kurtuluyorsun. Bir <laughs> mahkemen olabilir, bir sınavın olabilir bir terfi sınavın olabilir üstlerin senden yetkili insanların karşısında belki böyle bir sözel sınava çekiliyor olabilirsin tedirgin gireceksin ama başarıyla çıkacaksın inşallah kupan doluyor göz aydınlığın var erkek evladı olan bir kova burcuysanız veya bir genç bir kova bireyiyseniz çok yakında alacağınız çok güzel bir haber bir başarının anahtarı sizi mutlu edecek. Takdir göreceğiniz bir dönem. Nikah var. Bir de iki kişi arasında bir husumet olabilir. Bunları uzlaştırmaya çalışan birileri var. Bir anlaşmazlık, bir mal davası olabilir. Sevgili kova bayanları hamile olabilirsiniz. Hamile kalmak için bir tedaviye başlamış ve bu tedavi sürecinde devam ediyor olabilirsiniz. Biraz yorgun, biraz bitkinlik var. Umudunuzu yitirmeyin. Allah'ım hayırlı bir bebek almanızı nasip etsin kucağınıza. Evet, kova beyleri zorlu bir mücadeleden sonra bir ferahlama yaşayacaksınız. Ticaretle uğraşıyorsanız, kendi memleketinizden başka bir memleketteyseniz, orada çalışıyor, orada işinizi sürdürüyorsanız, ailenizin hastalığını duyup, aile bireylerinin hastalığını duyabilirsiniz. Hastalanmış olabilirler. Apar topar gitmeyi düşünüyorsunuz ama dikkat edin siz de yakalanmayın malum virüse. Aslanın ağzındaki ekmeği alıyorsun. Sonsuzluk işareti artık başarılarının dedim ya anahtar eline geçmiş. Bazı kovalarımız taşıyamayacağın kadar yük yüklenmişsin. Sanki böyle ailenin, çocuklarının, etrafının yükünü sen yüklenmişsin. İnsanlardan kendini izole etmişsin. Kendini kapatmışsın. Lütfen artık şu yüklerinden kurtul ve kendine bak. Küçük kazançlar var. Bir iş sevinci olacak. Askere mi gönderiyorsunuz evladınızı askerden mi gelecek bir müjde var. Bir kutlama var günümüzde. Genç kızlarımız arkadaşlar arasında bir kutlama yapabilirler. Bir nişan olabilir, bir doğum gün olabilir. Evet, bekliyorsun, rahatsın ve o rahat beklemenin arkasından beklediğin para eline ulaşacak gibi inşallah. İş yeri kapatmış olabilirsiniz, kapatmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Ya da uzun senelerdir çalıştığınız iş yerinizden e, ayrılmak zorunda kalabilirsiniz. İşten çıkarılma durumu olmuş olabilir. Bu da sizi çok üzecek, çok yıpratacak. Allah bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar unutmayın. Çocuklarla ilgili güzellikler var. Aşk var sevgili kovalar. Hayatınızda güzel değişimler var. Sürprizler var. Kendi iş yerini açabilirsin. Varsa bir dönem kapatmak zorunda kalmışsındır. Sil baştan yenileyebilirsin. Maddi manevi zenginlik var. Adaletin kılıcını çekiyorsun artık. Haksızlığa karşı tavrını koyacaksın. Bütün gücünle çalışıyorsun, çabalıyorsun ve haklı kazançların eline gelecek. E, yeniden bir diyelim ki evliydiniz, bir vesile bir şey oldu, ayrıldınız. Eşler tekrar bir araya gelebilir. Belki bu sevgililer günü vesile oldu. Tekrar bir araya gelebilir. Tekrar bir nikah e, tazeleme, nikah yapma durumu söz konusu olabilir. Ee, güçlü bir e, pozisyonda eğer imza yetkisi olan bir işiniz veya buna adaysanız, evet, e, sandalyeniz hazır, masanız hazır, banka çalışanı bir arkadaşımızsanız, bir terfi alma, bankaya müdür, müdür yardımcısı olma durumu söz konusu temiz haberleriniz var. E, tansiyon çıkışları, romatizmal hastalıklar ve enfeksiyon yüzünden biraz sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Kova beyleri çalışkanlığınız, merhametiniz, fedakarlığınız da zaten gözler üzerinizde ama etrafınıza ne kadar bonkör, ne kadar merhametliyseniz kendinize de öyle olun. Çünkü kendinizi bu sıralar çok ihmal etmişsiniz. <laughs> evet mutluluk var aşk var hayatınıza yenilikler girecek <laughs> yeni kazançlar var diz kapağı ile ilgili ayak bilek ile ilgili bazı problemler yaşayabilirsiniz Allah <laughs> şifa versin çocuklar kusura bakmayın <laughs> maalesef bu öksürük <laughs> bir su içeceğim <laughs> Ay geçmiyor vallahi geçmiyor. <laughs> Evladınız mı var? İki erkek evladı olan bir kova burcuysanız çocuklarınızın arasına bir kız yüzünden bir husumet çıkabilir. İki kardeş birbirine kırılabilir, küsebilir. Arayı uzlaştırmaya çalışabilirsiniz. Risk almaktan çekinme. Planlarını e, koymasana koyma sana ve uygulamaya geç. Çünkü bu hafta sana bunların bunlar için uygun zaman olduğunu söylüyor. Hadi bakalım hayırlısı olsun inşallah hakkınızda. Ayşe Abla Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için mama ve su bırakmaktan, koymaktan çekinmeyelim lütfen. Onlara sahip çıkalım. Hayvan satın almayın. Hayvan sahiplenin. Bir cana can olun güzel, mutlu, huzurlu bir hafta olsun. Bereketli bir hafta olsun. Sağlık dolu bir hafta olsun. Allah'ım bütün gönül dileklerinizi size sunsun. Sizleri seviyorum, sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.